Merhaba arkadaşlar. Buket'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Güzel bir pazar günü olsun. yirmi beş Ocak artık haftanın son günü, tatilimiz, ayın da günleri, son günleri. Gönlünüzdekiler hızla gerçekleşsin. Umuyorum ki hepinizin adına ben tabii pozitif bir enerjiyle niyetlendim ve kapattım. Bakalım fincanımız neler söyleyecek. Şöyle birlikte dinleyelim diyorum ve neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra. Arkadaşlar yüreğinize oturmuş koca bir sıkıntıdan bahsediyor. Zaten şuraya taşıyacaksınız aslında. Evet, oraya geldiğimde size göstereceğim, söyleyeceğim. Ee, burada iç dünyanızda şu an bir fırtına, aslında patlama yaşadığınız bir nokta diyebilirim. Aslında şöyle düşünmek lazım. Bir tane yük var. Yükün üstünde bir, iki, üç kişi bir taraftan sizin tarafınızmış gibi çıkmış. Karşı taraftaki üç kişi ise birini köşeye sıkıştırıp geçmişe doğru kaçıyorlar. Yani sizin taraftan üç kişi, karşı taraftan üç kişi, ciddi anlamda bir yüzleşme ortamı ve bu bir parayı, parasal bir konuyu içeriyor. Öncelikle bunu net söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir gerçek var burada. E, burası iki insanın köklenmesinden kaynaklanmış. İki büyük insan, e, sanki şöyle düşünün, dedeler, kardeş, e, bir dedenin torunları, çocukları sizinkiler, öbür dedenin torunları, çocukları öbürküler. Yani iki başlı patron belki bu. Ama maddiyat ve iki ayrışma sonrasında ciddi bir ortayı bulma amaçlı konuşmaya toplanılmış. Burası sizin iç dünyanız. Diyorsunuz ki biz toplanmadan, biz bir arada olmadan ya da e, bir şekilde orta yolu bulmazsak bu iş çözülmez diyorsunuz siz. Ve tam da çatışmalar burada başlıyor zaten. Şimdi sizin bir kuyruğunuz çıkmış. Kuyruğunuzun olması yerinize, yanınıza daha doğrusu e, bakmakla mükellef olduğunuz anlamına gelebilir. Size bağlı olan bir kişi olduğu anlamına gelebilir. Günün sonunda hayatınızın elbette ki bak hedefiniz ilerisi, parmağınız ilerisi, hatta birisi sizi siz bu ileriye doğru giderken durdurmuş, durdurmak istemiş, tutmuş. Bildiğin tutmuş. Şimdi elbette ki planlarınız çok net ama o kadar çok yüreğinizin ortasında da artık sıkıntı yaratıyor ki arkadaşlarım, e, bu sıkıntılardan tamamen arınmak istiyorsunuz. Parmağınızı, işaret parmağınızı sürekli sadece ileriye ileriye gösterirken görüyorum sizi. Gelecek odaklı bir hamleden bahsediyor. Özellikle önümüzdeki süreci aşmaya çalışmanızdan bahsediyor. Aşmak için neler mümkün demişsiniz. Evet, büyük bir çatışma ortamı sağlanmış. Maalesef ki çatışma yaşanmış. Siz sağlamamışsınız bunu.
Ama en azından e, hedefinize de bir adım daha adım atmış bulunmuşsunuz. Bir adım daha yaklaşmış bulunmuşsunuz. Neden? Çünkü en azından artık aksiyon alıyorsunuz. Beklemekten yorulduğunuz, yüreğinizin ortasını işleyen bir sıkıntı olduğu için e, daha, daha, daha da ne olsundu zaten dercesinesiniz. Anlatabildim mi? O yüzden size şu kadarını söylemek isterim arkadaşlarım. Hayatınızda e, çok net şey var. Ha, toparlanma süreci elbette ki, çünkü baktığım zaman o sizde yürek acısı kalmış. Ama parmağı geleceğe sürekli gösteren bir karaktersiniz siz. Zaten yerinizde duramazsınız, öyle düşünün. Hani sizden stop beklenmez. Sizden hedef ileri beklenilir. Şimdi bununla alakalı ileri geri konuşanlar olmuş. E, takılmayın. Sözler sizi tamamen caydırıcı etki sağlasın. Şey gibi e, oyunlar oynarken, tavla oynarken karşı taraf rakibini çenesiyle gardını düşürür ya. Siz de öyle, karşınızdaki insanlar gardınız düşsün istemiş. Ama siz tabii ki de dimdik durmaya başarmışsınız. Bak şurada bir para konusu var. Bugününüze geldiğimde bu lafları göz ardı edeceğinizi görebilirim. Ağzı yüzü küçük bir insan görüyorum. Böyle burnu küçücük, gözleri küçücük. Gerçekten minyon bir tarafı var. Minyon bir e, görseli var. E, bununla alakalı bir konuşma yapılmış. Siz tamamen onu aslında göz ardı edin diyor. Çünkü şurada bir ayaklanmanız var. Sizin tarafınızda dedi ki üç kişi burada varmış, üç kişi şurada varmış diye. Sizin tarafınızdaki üç kişi birlik beraberliğini her zaman korumuş. Yani bugün ortak adımlar atacaksınız. Birlikten kuvvet doğacak demek bu. Sizin güçlenmenizi aslında birlikten kuvvetin doğması sağlayacak bu gelişme. Şimdi yükünüzü üstünüze aldığınızı görüyorum. Hemen bunun ardında şuraya doğru gelen kısımlara geldik mi? Bak şimdi burada kafasında ezilen birisi var. Hedef ileriye derken aslında siz bir yolculuğa çıkacaksınız. Ayağınıza da paranızı almışsınız. Bu rızık sizin rızkınız. Kimse buraya müdahale edemeyecek. Siz artık şehir dışı, deniz aşırı gidilesi, uçakla gidilesi ya da memleket, bilmiyorum. İşte ne diyelim, Türkiye'nin bir ucundasınızdır. Diğer ucu da sizin memleketinizdir. Yani dolayısıyla sizin bir yere gitmeniz, gittikten sonra o parayı ardınızdan almanız, kesinlikle kimseye taviz vermemeniz, gücünüze güç katmanız gibi bir süreç içerisindesiniz. Yani ayaklanma zamanı arkadaşlarım. Önünüz çok aydınlık. Sıkıntı sonrasında doğan güneşiniz önünüze parlıyor. Sen de burada dik durmayı başaracaksın. Sadece bir kişiye öfkeleneceksiniz. Böyle içiniz taşmış. Neden? E çünkü şey diyorsunuz. Bakın. Burada diyeceğiniz şey şu. Özellikle El atmasına, özellikle e, sıçratmasına, el sıçratmasına. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Hadsizlik yapacak birine pay bildireceksiniz, had bildireceksiniz. Ve öfkeyle yapacaksınız bunu. Normalde sizden beklenilen davranış tane tane anlatılması. İşte kalp kırmayayım, aman kimsenin ahı üstünde kalmasın, dur onun da gönlü hatrı kalmasın dediğiniz. Size öyle böyle alışmışlar ki, siz sürekli insanlara öyle bir bunu yapmışsınız ki, insanlar zaten aman zaten bu kesin yapar diyorlar sizin için yani. Böyle de bir konuşulmalar, böyle de bir laflar e, sürecinizin olduğunu gösteriyor. Peki ne olacak? Burası nasıl sonuçlar verecek? Hemen söylüyorum. Şurası sizin iç dünyanızda ama burası önünüze eğilen kişiyi görüyor musunuz? Yani bu da vereceğiniz uzun uğraşlarınız var tabii ki de. Birine had bildirmezseniz tepenize çıkmaya çalışır. Aslında buna izin vermeyeceksiniz. O kadar da değil diyeceksiniz. O kesin. Şimdi iki kişi olmuşsunuz. Ben sizin yanı başınızda sizinle hemfikir olan ortak adımlar atacağınız biri olduğunu söyleyebilirim. Eşiniz olur, destekleyici elbette ki, neden olmasın. Evladınızdır, sizin gibi aynı fikirde düşünüyordur, önünüzü açmıştır fikirleriyle. Ya da buraya ne demek lazım? Aslında şöyle, e, siz üç kişisiniz belki de, onlardan özellikle aranızda anlaşmazlık çıkanlar varsa ikinizin ortak olduğu bir yerde. Diğeri de buna tamah edecek. Ayaklarınızın altında görünmesi zaten e, özür dileyeceği, sizden küçük kaldı ve buna e, sizin razı kalacağı, razı kalacak bu kişi zaten. Yani bunun başka yolu yok. Bir şeyler tam da istediğiniz şekle giriyor artık. Çünkü razı, mecbur kalıyor yani zaten. Ona başka bir seçenek kalmıyor ki, bir şeyler sizin için hayırlı bir döngü. O güneş çok da güzel maşallah diyorum. Zaten karşı tarafın en büyük hatası da şuymuş bu arada. İkisi birlikte diğerini susturmuşlar. Aslında üç kişi değiller. Yani günün sonunda burada ayağınıza düşen kişi, ayağınıza gelen kişi size bazı açık verecek ve itiraflarda bulunabilecek birisi. Karşınızdaki kişilerle ilgili. Ben zaten onlarla birlikte değildim. Beni odaya kapattılar. Sayım yaparken benim oyum sayılmadı. Geçersiz bir aslında işlem gibi düşünebilirsiniz. Yani beni oraya mecbur bıraktılar. Beni odaya kapattılar dercesine bakıyor. Aslında burası tam olarak böyle. Biri de zaten alacak onun haberini. <laughs> Şey diyor yani. Söyledi, itiraf etti. Bizim açığımız ortaya çıktı. Bir yerde karşı taraf bir şeylere teslim olacak zaten. Daha ne olsundu der gibi bir görsel var açıkçası arkadaşlarım.
Şimdi bak ne kadar güzel yüreğinin tam ortasındaki sıkıntıları aşıyorsun. Hep dallı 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 budaklı da yani. Şimdi bak iş tarafın açık derim. Önün açık. E, evlilik tarafında nazar var derim. Tek taş yüzük görüyorum arkadaşlar. Bir evlilik teklifi gelir size. Bir çift olma, ilişki kurma. Güzel teklifler alırsınız siz burada. Ben size söyleyeyim. Sizin yolunuz açık, önünüz açık. Ve ben ayaklarınızda zaten balık balık çıkmış. Kısmette kısmette gidiyorsunuz bir şeylere. Siz bir dükkana gidin, oradaki insanların sayısı artar yani. Bereketinizi taşıyorsunuz siz zaten gittiğiniz yerlere. O yüzden vereceğiniz tepkiler, o yüzden had bildirmeniz iyi olmuş. İyi ki had bildirdiniz. İyi ki had bildireceksiniz. Şimdi iş yerinizde önünüz açık. Evlilik tarafında yüzüğünüz var. Nazarınız var. Felaknas inşira. Bunlar sizi sirkeli bir suyla önünüzü açacağınız etkinlikler olur. Yani aktif bir şekilde karşılık alacağınız bir durum olur. Bunu yapın. Aile içerisinde zaten en tepedesiniz, gördünüz mü? Sizi destekleyenler var, baş üstünde tutuyorlar. Karşı taraftaki baykuş gibi bakmaya devam ediyor. Art niyetli bir insanı daha fazla değiştiremezsin. Yani der, derim hep. Kötü insan kötüdür. Yani bunu senlik bir şey değil. O insanın art niyetli bakacağı bir şey. Öyle de devam edecek yani bu iş. Resmen. O yüzden arkadaşlarım, hayatınızın açıkçası en en döneminize doğru, en aydınlık, en rahatladığınız, vicdanınızın en huzurlu olduğu ve bir zirveye doğru gittiğiniz, insanların çok güzel bir şekilde sizi dinlediği. Yüreğinizi ferah tutun derim. Dileğinizle alakalı bir para güçlenmesi ve bir, bir olayda aklanmanız çıkmış. Yani buna bu aklanmayı nasıl dersen artık tabii ki de. O yüzden de şöyle demek isterim. Ha bir göz var bak. Şimdi karşı taraf baykuş gibi çıkmış. Bir göz var. Sen her şekilde takip edileceksin. Ama takip edilebilirsin sadece. Sana ulaşamazlar. Senden uzaktalar. İki kişi başüstü tutmuş. Artık diğerlerini elemişsiniz gibi. Sen çamura düştün, kazana düştün diyeceksiniz. Onlarsız ilerlersiniz. İş yerinde çok güzel başlangıçlarınızın olduğunu söylüyor. Bu kılıçası cesaret edersen, bir şey atılırsan aslında o yolun sonu aydınlıkta demek. E, cesaret gösterdiğin konularda çok temiz başlangıçlar, para kapıları ve vesile olması demek. Maddiyatla alakalı bazı fırsatlar önünüze düşecek demek. Yüreğinizin orada bak miras kartı çıktı. Hane içerisindeki olaylarda özellikle konu mirassa, paraysa, Özellikle konu miras ve paraysa. Burada atadan toruna aktarılan bir şey. Yani kimi baykuş olmaya çalışırsa olsun, kim ne yapmaya çalışıyorsa yapsın. Sen rızkını alacaksın. Bunu lütfen önce had bildirmekten geldiğini de bilin. Birisi zaten size bazı itiraflarla önünüzü açacak. Yani ben onlardan değilim dercesine çok büyük fırsatlar sağlamış olacak aslında. Evlilik evinizde bak şimdi. Ee, burada nazar var, e, bir tek taş var ve çok kalabalık laflar var. Sen bu lafları göz ardı, kulak ardı edeceksin. Duymayacaksın, görmeyeceksin kişileri. E, güçlüsün zaten. Sen eğer istersen, stratejik davranırsan, ben böyle hissediyorum, ben böyle davranıyorum, ben böyle düşünüyorum dersen, sen şunu yapacaksın, senin yüzünden bu olacak, sen böyle yapacaksın değil de suçlama. İnsan suçluluk psikolojisini de karşı tarafa çok çabuk hemen kabul etmez yani hatayı. Hemen karşı tarafa yüklenir. O yüzden lütfen güçlü olduğunuzu unutmayınız. Başka da bir şey demiyorum. O yüzden hatta şey, aile bağları güçlü bir insansın. Eşini çok seviyorsun, eşin seni seviyor. Çoluk çocuk birbirinize bağlısınız. Sizin güçlü bir aile yapınız var. Bunu kolay kolay yıkıp ezemezler. Buna da müsaade etme. Arınmak istiyorsan stratejik davran. Ben böyle düşünüyorum de. Hem karşı tarafı ezmemiş olursun. Yani stratejik hamlelerle aile birliğinizi kimse zarar veremeyecek demiş burası da bana. Tabi sadece görebildiğimi aktarmaya çalıştığım bir bakımım oldu arkadaşlarım. Her yeni bir gün sayenizde elbette ki burada olmaya çabalıyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her şeyin başı sağlık, en büyük zenginliğimiz her şeyden önce. Sizleri sadece tek en güzel duam, benim hepimiz için söylediğim bir şeydir bu. Ee, sağlıkla, sevdiklerimizin sağlığı ve kendi sağlığımızla sınanmayalım. Kalan bir şekilde halloluyor. Su akıyor ve yolunu buluyor. Unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.